Bu ne yapıyor beyler? Dayak hastası ettik adamı beyler. Videoya giriş yapamadık. Şöyle bir kuşlardan başlayalım. E ile başlardık normalde. E ile de başlayamadık. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün günlerden iki bin yirmi beşin ilk Lee Sin videosu beyler. İlk Lee Sin oyunu daha doğrusu. Çünkü iki bin yirmi beş gireli video attım ama iki bin yirmi beşin ilk Lee Sin oyunu bu oyun. Ayın kaçında yüklerim bilmiyorum ama ayarı vereceğiz. Ayarı vereceğiz, ben size onu söyleyen beyler. iki bin yirmi beşe özel inseklerimiz olacak bu el. Sizden tek ricam şu videoya beğeni ve yorumlarınızı eksik etmemeniz. Güzel, F B bizim adam aldı. Bizim adamlar katlediliyor filan ama geçsem bunu da kesemeyiz. Sonra öldürtmez. Yuumi ne yapıyor? Yuumi A F K mı? A F K kalmak için mi Yuumi almış beyler? Sezonun ilk motor takımı mı geldi yoksa? iki bin yirmi beşin ilk motosiklet takımı mı geldi yoksa beyler bana? Gençler videoyu çok kısa bölüyorum. Sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'den en güvenilir ve en uygun şekilde R P'lerinizi satın alabilirsiniz. Ayrıca sitede bulunan R P çekilişlerine açıklama kısmında vermiş olduğum en üstteki linkten tıklayarak siteye kayıt olup katılabilirsiniz. Benim linkimi kullanarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Base atalım, bin iki yüz gold var. Şurada Briar olabilir mi bu arada? Varmış oyun. Daha adamı ben bir yerlerden kill çıkarmaya çalışalım. Briar çünkü iki sıfır oldu beyler. Güzel dodge denemesi. Little Kid. Seni fucking little kid. Çok güzel. Adamlar bok yedi beyler. Sıçtılar zıvadılar. Böyle bir şey yapacaklarını biliyordum. Çünkü adam Briar. Koşup gelecekti bana. Briar'a ikiye ayır yaptık beyler. İğrenç bir espriyle iki bin yirmi beşe gündemimizi koyuyoruz. Şunlar çıkar çıkmaz almayı seviyorum beyler. Çıkar çıkmaz alınacağını tahmin edemiyorlar genelde. Demek ki killer var ha. Of, baldan da attı geldi baldan. Belki sakata gidecek olan bir oyunu tersine çevirmiş oldu demek ki olay ya hısım. Bizim adamda ulti yok ama topa gank kakar mı? Deneyeceğim. Basic at kanka azıcık adama. Totem W'mu bozdu adam ya, şaka gibi. Beyler kararma bitti. Aksiyona çok atılamadık ya. İstediğim kadar fazla atılamadık. Botta elli altı olmuş ortalık. Adamda shutdown shutdown var. dört sıfır. Bizim adam sıfır üç. Yuumi A D C'yi salsa da benle geçse bu arada oyunun içinden geçeriz.
Gelebildik free ejderha nasıl çöktük ama. Gelebildik free ejderha artı ikile nasıl çöktük beyler. Şimdi benim <clears throat> konuşamadım oğlum. Ne oldu lan sesime?
Bunu, bunu.
Şimdi benim ultim falan var beyler. Onu bir düzen getirip şu adama gitmem lazım. Ya sustur yedim. Tamam, shutdown'unu aldık, güzel. W'm gelecek. Yere in dedi. Hadi kata başarırsın. Çok güzel be. Onu da onu da. Gayet güzel bu arada beyler. Topladık killleri. Ezreal gelecek şimdi. Pink ward falan. Ne koyduğum adam ulti attı, biz ifşa olduk. Base atan bin sekiz yüz gold'um var. Bir tık topladık gibi de Yuumi benle gelse bence daha tatlı olur. Gel oğlum gel. La atlasa la. Minyon mu sanıyorsun kendini acaba? Minyonlarla aynı sırada neye gidiyor? Bot mu la acaba bu ısım? Belki bottur ben. Baksana minyonlarla aynı sırada gitti vardı ya adam. Ranked otuz level hesap mı kasıyorlar? Ne yapıyorlar? Ben anlayamadım. Hı hı. Red çıktı. Şu red'e bir çöküş gaming yapalım. Soraka gözükme. Ara gelir indi bora. Adam bölüklüğü aldı beyler. Ben şunun ormanını bir dönen güzelce. Tamam. Tek başıma geçsem kesemem. Fuller adam. Kaysa ne diye S S atıp atırsın kardeşim? sıfıra beş oynuyorsun ha. Feedlemişsin sen. Sen feed on the yeraltı yapmışsın dostum. Şu adam belki şuradan bir yerden gelir. Şurada totem atıp şuraya şey atalım. Belki şuradan gelir o adam geberdirin geberdir oradan gelirse. Bir sus bir amına kodum. Ya Allah bu salak yöne sen ne S S atıp atırsın? Sen kaç paralık adamsın de S S atıyorsun.
E, taç paralık adamsın. Bakalım kaç paralık adamım. Ee,
Herifin blue çıkacak. Bizim herife mi çökmüşler gitmişler doğru mu? Adam moy rastgele geldi de beni blue diyorsun. Q tutmadı.
Ah be agam, ah be agam. Benim düşündüğüm şey adam scuttle'a atlar, skill'i bittiğinde keserimdi. Herif çalının içine giriyordu ya. Double atınca. Şimdi ben size şöyle bir ince ayrıntı geçeceğim. Bu el bir adet Ezreal E'sine predict gelecek. Onu unutmayın. Demek ki beni orada kıstırdıklarının şeyine. Hatta geliyor şu anda. Şu anda geliyor. Gelemedi. Gelmiyor. Gelemedi agam. Çünkü Katarina beni beklemedi. Katarina beni bekleseydi her şey tatlı olacaktı. Yone e, göt verenlikten ayrı hiçbir şey yapmıyor. iki bin yirmi beşin Dali olarak Yone'yi seçiyorum beyler. Heyecanlı bir kardeşimiz. Ya siktir geç Soraka, sanki çalacağın otuz vuran skillinle ya. Göt. Lale'ye bak. Şimdi şunu kesip bir base atalım. iki K gold'um var hala. Gitme orala, geberden de sen ultiyle atlarsa keser. Şimdi şöyle yapalım. dört bot, beş bot. Adamların ağzında dört bot, beş bot var. dört bot, beş bot, dört bot, beş bot. Yuumi nerede? Ben bunu hiç daha anlayamadım. Yuumi yok. Yuumi hiç yok. Soraka salağına bir dekme çakan şöyle çarpıştırttım. Aha! Bir tane basic atarsam yaşarım. Ah, kili de ben aldım. Güzel oldu. Topla katacığım. İşte bu be, işte bu be. Rakip takıma beyler ne zaman Yuumi support gelse jungle ile beraber oynar. Ama benim takımımda Yuumi support olduğunda hiçbir işime yaramaz. Benimle oynamadığı için asla işime yaramaz. Hani Leona Meona olsa genele hitap eden bir çar. Sütun atar kesersin de. Adam öyle bir camması vuran, kalkanatı vuran hiç öyle bir şeylere girme şeyi yok. Ya A D C'siyle takılıyor ya da bir tane adam buluyor kendini, asla işine çıkmar. Yani benimle takılmasın şu an, Yone'yle takılması daha iyi tabii ki de. Genel olarak bir sistemdi bu. Siktir geç sen, dinlene dinlene döveceğiz.
Hadi böyle geberi gidersin işte. Şimdi bir adet kara B lazım bana, yani kara balta. Bizim A D C'ciye gelen vuruyor, giden vuruyor. Vay, sıfıra yedi adam ban yiyecek. Reportu koyacağım, ban yiyecek. Şura atla atla. Atla bana. Atla la. Ula bunun W'si yok mu arkadaş? E'si M'si yok mu bunun? Şimdi skor idare eder. Bu arada kaç gündür Lee Sin de oynamadım. Onu da bir ince ayrıntı olarak geçeyim. Bize bir combo lazım. Yani Jinx bir combo. La bu adam bilerek besler bu arada ha. Gidip gidip tek başına orada ölüyorsa bilerek beslerdir. Tamam, bir direkt daha hani hayırlı olsun beyler. Karabey'e ne kadar var? bin dokuz yüz gold, bin yüz, bin, bin gold lazım. Sonra kaç erosu şurada? Bu hareket hızına baksana kanka, adamdaki Beyze vardı. Beyze Beyze. Atlaya zıplaya gitti adam. Mid'e gidiyorum, predik vakti. Dedim. Bu el bir tane predik gelecek o adama dedim. Ben sözümün eriyimdir beyler. Ama adamı kesemedik. Flash attı. Adamı kesemedik. Aa, bizim sıfır otuz bir adam kill aldı. sıfır otuz bir adam kill aldı. Nasıl kesti acaba o adamı? Allah'ım ya Rabbim. Yone yatmadı da beni fıydıkladı ya. Ben gibi garibana attı adam. Kaç gol? yedi yüz gol eksik. Şimdi predik geldi. Ama montak yok. Onu halletmemiz gerekiyor beyler. Haberiniz olsun. Montak borcumuz var. Gel bana. Adam koşalak bana geliyor vay. İşte bunun da böyle bir şey var. Sana bir W attığında kervana takıp gidiyor kendini. Kendi kendini öldürüyor. Benim smite'ıma şu anda tam bir otuz bir saniye var beyler. Sıcısal bir rakam. Gerçi Ezreal ultisi de yok da. <clears throat> Siz alın eline yani, bende zaten smite yok. Base atalım, karabalta bitirelim. Bu oyuna noktayı koyacak olan hareket gene benim bir e, flashlı egzantrik kombolardan biridir. iki bin yirmi beşin ilk oyununa yakışır bir şekilde bu komboyu yapacağız. Ne deneyelim? Çarptırma deneyebiliriz. Soraka'yı bizimkilerin önüne yem etme deneyebiliriz. Bak bu zevk verir. Bu zevk verir. Zaten adam kudurmuş. Bir de biz insec minsek atarsak adam çıldırır da attır attırır kendini yerden yere. Klavyesine, mouse'una sebep oluruz adamın bir de. Ezreal'a gerçekten bir predik daha mı geliyor? Bu sefer kesmeli. Bu sefer gerçekten kesmeli. Gerçekten saygılar. Gelmedi, gelmedi beyler. Önümüze başkası, başkaları geçti. Lan ne oldu? Adam E attı. Sütün yedi Fangfing. Şu adamı bir kestirttireyim size. Var mı bizde insan? Yok. Yokmuş beyler.
Direkt Q Q düz benim kombodur bu. Q Q düz benim kombodur beyler. Şimdi flash'ım var. Bana gelmedi değil mi? Gelmedi. Şuradan bir bizikinlere yemediş gaming yapayım şunu tam delirsin. Yine noktayı biz koyarız dedim. Noktayı biz koyduk beyler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek. Tam gaz devamı gelecek. Şöyle noktayı da biz koyalım gene.